Herkese selamlar, ben Ali Rıza. Bugün Temu'dan gelen paket açılımı yapacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım.
2000 years later.
Şimdi ilk olarak SD kart toplayıcı. Şu an şurada bir yere fotoğrafını koyarım ben bunun nasıl bir şey olduğunu. Türkiye'de fiyatları çok yüksek. Ben de Çin'den ucuza geldi diye. Hemen bir kalite kontrol. Yeterli. Şöyle de göstereyim. İçi cüzdan gibi değişik böyle bir materyalde. Plastik ya, klasik. Normal büyük SD kartları koymak için. Adi plastik kokuyor ama. Çok ağır <laughs> adi plastik kokuyor. Tamam, bu bir. Arif Halı Kilim Flex yolluk hizmetleri sunar. Bir kamera kayışı. Hemen hop. Şöyle. Klasik yörük halısı. Abi ben bunu çok severek aldım. Ama güzel ya. Bakayım şöyle kalite kontrol hemen. Abi yüzüne sürteceksin ki en iyi aldığın hisse oradan alacaksın. Yok ya, güzel. Kaliteli de sıkı. Abi 80 liraya sen şunu nasıl veriyorsun ya? Türkiye'de bir iki yerde kayış baktım. 250-300 liradan başlıyor ve şey. Kayış abi. <laughs> Herkesin benimle dalga geçtiği efsane telefon kılıflarım. Da-da-dam. Şimdi de fotoğrafını koyarım. Çok canlı duruyordu bu. Ben bunun kalitesinin düşük geleceğini anladım zaten. Çok canlı durmasından. Yorumlarına baktım. Yorumlarında da canlı duruyordu. Ama şuna baksana abi ya. Çok şey yani. Boş geldi bir an. Hemen bir test edelim. Ama şey güzel. Hissiyatı. Telefonu koruduğunu hissedebiliyorsun. Şu kısmını şey yapmış birazcık. Çok içte kalıyor. Parmağınla hissedemiyorsun mesela. Şu kılıfımda hissedebiliyordun. Hem bak bunun şurasında lens koruma da var. Yani bir tık daha iyi geldi gözüme. Yeri güzel ama ben şeffaf kılıfımı seviyorum. Biraz farklılık olsun diye. Şimdi gelelim diğer kılıfa. Tam beklediğim kılıf geldi işte fındık. Aynı yer, farklı bir kılıf. Bu adamlar galiba sabit baskı yapıyor ya. Onu fark ettim yani. Kalıpları var, kalıba basıp veriyorlar. Bu da halı, kilim, halı flex, overlock çeşitleri ayağınıza geldi gibi. Aynı, zaten aynı yerden almıştım. Aynı ya şu ikisi de. Yani buradan bunların linkini aşağı koyacağım. Alırsanız çok kaliteli bir şey beklemeyin yani. Paranızın karşılığı 80 TL'lik bir ürün gidiyor. Şimdi şunun içinde çok İstediğim bir şey var abi. Bunu neden istiyorum? Çünkü bu ND filtre. Ve Türkiye'de baktığın zaman çok deli para abi. Ben Temu'da dedim ki 58 liraya bulmuşum, alayım. Şaka şaka. 250 miydi, öyle bir şeydi. Merak ettim. Bir de hiç hayatımda kullanmadım. Herkes çok öneriyor böyle. Yok şöyle fotoğraflar, yok böyle fotoğraflar. Deneyeceğim. Bu ne lan? Küçücük bir şey geldi. Ben daha büyük bir şey bekliyordum. Tamam, ND. Okey. Ha, açtım. Ananı avradını. Ananı avradını. Çekil. Hop. Düşme. Düşme. Şöyle bir ND filtre. Bunun testini yapacağım. Dışarıda tabii ki, evde değil. Ama abi yok ya, güzel duruyor. Oho. Şimdi dur kamerada göstereyim. Güzel. Sevdim ben bunu. İnşallah şu an tek isteğim kameraya da uyar. Çünkü tam ölçerek aldık ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz diye umut ediyorum. İnşallah. Son olarak şu. Abi ben bunu bence onu söyleyebilirim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeyken kullanıyorduk. Ve aynısını görmüşken alayım dedim ve aynısının bir benzeri geldi. Abi dünyanın en güzel icatlarından biri olabilir. Şu tarafı Type-C, şu tarafı USB, SD ve mini SD kartları takabildi. Abi kameradan telefona bir fotoğraf alacaksın ve çok acil. Ve internette işte jammer olsun bir şey olsun kesici var. Hemen abi SD kartını takıyorsun. iPhone'a takıyorsun. Dosyalar kısmından aktarıyorsun. %100 özgün. Kaliteyi de bozmuyorsun. Ve güzel yanı yani bir şunla bütün kişisel hayatında böyle ağır bir çekim yapmıyorsan. Hayır bitti abi. Şunu aldım. 3.0 zaten bu da. Yani 4K video aktarıyorsan da birazcık bekleyeceksin ama fotoğraf işlerinde falan direkt çık baba. Atıyorsun, düzenliyorsun, veriyorsun. Direkt telefonu aktarmak için birebir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Hoşçakalın.